Biz Varız ekranlarından herkese merhabalar. 20. haftanın en önemli ikinci karşılaşmasında Beşiktaş'ın maçında Beşiktaş deplasmanda Fatih Karagümrük'ü 4-1'lik net bir skorla yenerek liderliği artık yani devre arasında kesin bir şekilde ele geçirmiş oldu ve Fenerbahçe'nin de puan kaybıyla artık aslında 6 gün olsa da <laughs> devre arasında biraz rahat girdi diyebiliriz. Eksiklikleri de döndü ve yedek kulübesinin bayağı aslında güçlenmiş olduğunu da gördük Beşiktaş'ın bu şekilde hiç transfer de yapmasa. Ben hemen lafı fazla uzatmadan sözü Melih'e vereyim. Liderin takımından biraz sözü senden alalım. Bu takım hakkında neler söylemek istiyorsun?
Valla Juventus'umu da giydim bugün. İtalya'da da siyah beyazız her zaman daim. Alışkın olduğumuz liderlik koltuğuna geri döndük. Şöyle diyeyim, haftanın en önemli birinci karşılaşmasıydı. Bu sen yanlış söyledin. İkinci karşılaşma olarak dedin. Beşiktaş'ın oynadığı her maç, her takım en önemli karşılaşmadır bu ülkede. Bu böyle bilinsin. Onun dışında da Fatih Karagümrük gibi Galatasaray'ı yenen, Fenerbahçe'yi çok zor anlar yaşatan diyeyim. Süper Lig'in cidden flash ekiplerinden, hani transferleriyle de bayağı gündeme gelen Fatih Karagümrük'ü bir şekilde 4-1 ile geçtik. Fatih Karagümrük'ün tek golü penaltıdan geldi 78. dakikada. Ama sıkıntı değil yani Beşiktaş kaç maç aradan sonra herhalde bir gol yedi. O da penaltıdan. Dert değil diyelim. Biz liderlik koltuğumuza, liderliğimize bakıyoruz. Puan cetvelinde en üstte bulunmamız bizi gayet rahatlatıyor. Fenerbahçe'nin de bugün Sivas'la berabere kalmış olması hani daha da anlamlı hale getirdi bu galibiyetimizi. Maç hakkında konuşacaksak Beşiktaş mevcut oyuncularına geri katmak diyebilirim. Mensah solak olduğunu fark etti. Sol ayağının olduğunu fark etti. Onun dışında Ljajic oyuna girdi. Gol attı ama gol iptal oldu. VAR'dan geldi. Sonuç olarak yine bir özgüven gelmiştir yani Adem'e kesinlikle. Onun dışında Rıdvan yine her maç olduğu gibi maçta üstüne koyarak ilerledi. Beşiktaş'ın asıl stoper ikilisinde Wellington Vida değil de Vida Montero olması gerektiğini bu maçı net bir şekilde daha anlamış olduk bence. Onun dışında da yani takım genel olarak çok iyiydi. Sergen Hoca yine güzel, ideal bir 11 çıkartmış. Maç öncesi yani istatistikler öncesi söyleyeceklerim bu kadar.
Furkan, sözü sana vermeden bir yanlış anlaşılmayı gidereyim. Benim orada maçla alakalı önemli ikinci gelişme dediğim, yani en başta bahsettiğim haftanın önemli ama sıra olarak ikinci maçı. Dün Galatasaray oynamıştı ya, o anlamda söyledim. Yani önem açısından şey yapmadım, yanlış olmasın. Buradan Beşiktaş kardeşlerimize selamlar. Hemen sözü Furkan sana vereyim. Daha sonra ben yorumlarıma devam ederim.
Yani bu maç çok kritikti açıkçası. Zaten hani Süper Lig gurmeleri biliyordu ki Fenerbahçe bu hafta Sivas deplasmanında puan kaybedecek. Yani Beşiktaş'ın bu hafta kazanması demek puan farkını <laughs> arttırması anlamına geliyordu. Bugün zaten hani dünkü videodan önce de konuşmuştuk. Fenerbahçe puan kaybedecek. Beşiktaş yenerse direkt puan farkı açılır diye düşünüyorduk. Zaten öyle oldu. Yani şimdi Sivas deplasmanı muhabbetinden sonra direkt şimdi bir Beşiktaş muhabbetine girelim. Yani Beşiktaş'ın sevdiği dakikalardan biri 44. dakika. Cidden o aralar Beşiktaş attığı goller çok kritik oldu bu sezon. Hani zaten çoğu maçı da öyle kendi lehlerine çevirdiler. Bu hafta da öyle oldu. Çok kritik dakikada yine golü buldu Beşiktaş. Ardından maçı eline aldı. Ardından zaten 2-3 falan devam etti. Ben Beşiktaş'ın oyununu çok beğendim yine. Ve hani Ghezzal olmadan da bu oyunu oynayabilmelerini çok beğendim açıkçası. Bugün ama Mensah çok öne çıktı. Hani Ghezzal'ın işini biraz daha Mensah yaptı diyebilirim. Mensah gerçekten Melih'in dediği gibi hani yeteneklerini gösterme zamanıydı ve bugün gerçekten çok kritik işler yaptı. Bu Adem Ljajic muhabbetine de kesinlikle Beşiktaş'ın çok ihtiyacı var. Çünkü yani gerek yedek kulübesinde gerek 11'de hani Ghezzal'ın etkili olmadığı dakikalarda kesinlikle bir tane daha hani çilingire ihtiyacı var ve Ljajic formda olduğunda ligin en iyi çilingir diyebileceğimiz oyuncularından. Bu hafta da o en azından bir şeyler yapabileceğini gösterdi. Gol iptal olsa da kesinlikle hani yine boşaltılmaması gereken bir oyuncu olduğunu gösterdi bence. Yani çok kritik maçtı dediğim gibi Beşiktaş özlediği Olimpiyat stadında 3 puanı aldı. Liderliğine devam ediyor.
O zaman ben biraz sözü alayım. Öncelikle maçla alakalı bayağı bir söylemek istediğim şey var. Maça baktığımızda Beşiktaş'ın gerçekten çok güzel bir oyununu gördük yani. Hani ben gerçekten hani şey denir ya, gerçekten keyif alarak ve futbola doyuran bir oyun vardı Beşiktaş'ta ve Ghezzal olmadan bu oyun olması, Furkan'ın dediği gibi aslında ben maçı izlerken o an böyle heyecandan çok dikkat etmemişim. Doğru, Ghezzal yoktu kadroda. Alışmışız. Ona rağmen Beşiktaş çok yaratıcı ve güzel oynadı yani. O açıdan takdir ediyorum ama bir yandan da Karagümrük'te de çok fazla eksik vardı. Bayağı yani sayamayacağım, belki 6-7 tane eksikleri falan vardı. O yüzden belki de böyle bir şey oldu ki hani Beşiktaş'ın ben maç içinde 6-7'yi bile atabileceğini düşündüm. Çok fazla pozisyona girdi ve bence bu çok daha önemli bir şey. Yani bir pozisyon yakalayıp atarsın iyi güzel ama hani önemli olan çok çok pozisyon yakalayıp onların içinden birkaç tane değerlendirsen zaten daha güzel olur. Bir de yine Furkan'ın dediği gibi bu Sivasspor, meşhur Sivas deplasmanı bu soğuk o havalarda özellikle Ocak ayında zorlayıcı olur. Yani belliydi Fener'in bir beraberliğe falan kalabileceği veya kaybedebileceği. Fener zaten berabere kaldı.
Ve hani Beşiktaş bayağı rahatladı ama maç sonu basın toplantısında transferle alakalı Sergen Yalçın bazı açıklamalarda bulundu. Yani kısacası dedi ki transfer zor olursa son gün sürpriz yani birazcık ben öyle anladım. Yani çok olmayacak gibi konuştu. Ne transferi başka soru sorun falan dedi. Dün de Beşiktaş resmi kanalından Ahmet Nur Çebi'nin videosu yayınlandı. Orada da hani şeyden bahsettiler biraz. Bazı oyuncuların gitmesi lazım ki biz transfer yapabilelim. Ama işte tam bu noktada benim en başta söylediğim şey olan Ljajic'in veya Gökhan Töre'nin de kadroya gelmesi sanki yeni transferler gibi yedek kulübesini güçlendiren hareketler. Yine bu arada bu hafta Larin ve Aboubakar da gollerini attılar. Güzel devam ediyorlar. Yani Beşiktaş güzel devam ediyor. Şimdi zaten son 20. maçı oynandı ve ligin yarısına gelmiş olduk böylelikle. 3 büyüklerde 20. maçını oynadılar. Bakalım şimdi son bir 20 daha kaldı. Ondan sonra şampiyonu göreceğiz. Galatasaray kazandı. Fenerbahçe berabere kaldı haftada. Galatasaray Fenerbahçe'ye de yaklaşmış oldu. Böyle yine yani yarışın kızışmaya devam etti. Asla şey olmuyor. Heyecan bitmiyor müthiş ligimizde. Ben fazla uzatmadan Melih yine biraz sana vereyim. Maçla alakalı böyle fazlaca eklemek istediğim bir özel notlarım falan varsa dinleyelim.
Yani maçla alakalı aslında bana ilk söz verdiğinde üstün körü anlattım çünkü maçta cidden hani yani özetini izleyip görebileceğiniz, anlayabileceğiniz bir maçtı. O sebepten ben şimdi biraz daha Beşiktaş'ın bu gelişen hani devreyi lider tamamladı sonuçta. Yani tamamlayacak hani sözde devreyi bir haftalık devre arasını. Ligin birincisini lider kapatmış bir Beşiktaş var şu an kesin olarak. Haftaya yani önümüzdeki maç Beşiktaş'ın Göztepe ile Vodafone Park'ta. Hani Göztepe'yi de çok rahat geçeceğini düşünüyorum ben. Ve yani 3 puan daha yazarak kendi hanesine Beşiktaş yani 44 puanla hani birinci devreyi lider bitirmiş olur diyebilirim. Şöyle biraz daha Beşiktaş'ın sezon başında o kadar eleştirdiğimiz, her hafta bunu söyleyeceğim, her Beşiktaş galibiyetinden sonra söyleyeceğim. Aramızda birinin Sergen Yalçın için istifa, Sergen Yalçın ve istifa kelimesini yan yana getiren moderatörümüz. Yani zaman zaman benim ve Furkan'ın da hani gündem var Beşiktaş'ta da çok eleştirdiğimiz yönetim, teknik kadro, hatalı ilk 11 tercihleri vesaire. Hani Wellington N'Sakala'da bu kadar ısrarcı olunması çok eleştirdik. Şimdi bence biraz daha övme vakti. Yani ilk Beşiktaş'ın yani ilk haftalarda, ilk haftadaki Beşiktaşlar'da çok kötü başlamıştı lige. Cidden bunu kabul etmek gerekir. Hani Trabzon'u yendi 3-1, daha sonra bir Antalya beraberliği, Konya'dan 4-7, Gençler Birliği'nden evinde mağlup ayrıldı Beşiktaş. Hani ilk 3-4 hafta kötü bir Beşiktaş vardı. Daha sonra Gaziantep'ten 3-7 vesaire vesaire vesaire.
Pas yapmakta zorlanan, ataklara çıkmakta zorlanan, hani daha bir de açılmamış oyuncuları da vardı. Hani Ghezzal sonuçta sonradan açıldı. Mensah daha yeni açıldı. Aboubakar sonradan açıldı. Larin sonradan açıldı. Yani ligin ilk haftalarının cidden sallantıda giden bir Beşiktaş vardı. Bunun aksine de Fenerbahçe için de Real Madrid, Los Galacticos falan diyorduk yani. Galatasaray'ın Galatasaray'ın defans hattı hakkında işte ikisine 15 milyon euro teklifler var. İşte Luyindama çok iyi, Marcao süper, gençler müthişler vesaire atıyorlar, uçuyorlar, zıplıyorlar. Falcao, Diagne Magne. Herkes Galatasaray'la Fener'e odaklanmıştı. Beşiktaş'ı ilk haftalarda pek kale alan yoktu diyeyim. Çok severler zaten Türk medyası bunu. Ben şimdi biraz daha Beşiktaş'ın bu sabırlı, her maç oynadığı sabırlı, kontrollü pas oyununu birazcık da hani övmek istiyorum. Ki bu maçta da Karagümrük maçında da Beşiktaş yani 718 pas yaparak kendi rekorunu kırmış durumda. Yani şeyde acaba bilmiyorum tam Süper Lig'de bu kadar pas yapmış bir takım, yani bir maç oldu mu şimdiye kadar, ama kendi rekorunu tazelemiş olarak diyebilirim. Belki daha fazla yapmış olan takım vardır. Beşiktaş hani bu maçın dışında genel olarak sezona baktığımızda yani toplam 8500 civarı bir isabetli pas istatistiği var. Bunu 90 dakikaya vurduğumuzda yani bir maçta 500 pas gibi bir istatistik çıkıyor. Bu da hani Beşiktaş'ın cidden ne kadar sabırlı ve doğru zamanlarda olgunlaştırma çalışmalarını antrenmanlarda bunları daha çok çalıştığını, maçlarda da daha çok uygulandığını, oyuncuların da bu oyuna daha adapte olduğunu söyleyebilirim. Özellikle derbilerde ben bunu daha çok hissettim. Yani Beşiktaş bir şekilde kazanmayı biliyor ama bunu her zaman pas oyunuyla ve sabırlı takımla ileri çıkıp takımla geri gelmelerine bağlıyorum. Onun dışında bu maça tekrar gelecek olursak bu maçta Beşiktaş şut da biraz fazla çekti. Yani şut girişimleri de bayağı vardı. Kaldı ki yani şey bile siz söyleyin, Josef de Souza bile baya baya son iki maçları çok uzaklardan saçma sapan yerlerden şut deniyor. Ama her zaman dediğim gibi ateş etmeden adam öldüremezsin. Hani Beşiktaş çoğu golünü şimdiye kadar ceza sahası içinden buldu. O bir kesin. Yani 38 golünü şu an ceza sahası içinden attı. 7 gol de ceza sahası dışından geldi. Yani o sebepten her zaman diyoruz Beşiktaş öne geçtiğinde çok tehlikeli bir takım. İlk yarı bitmeden 1-0 bulabildik. İkinci yarıda ne kadar tehlikeli olduğumuzu tekrardan gösterdik. Karagümrük'e 4 attık sonuçta. Hani Olimpiyat stadında oynandı. Pek güzel olmayan bir stat ama onu da bayağı da güzelleştirmişler yani Olimpiyat stadını. Çok şaşırdım Şampiyonlar Ligi gelecek diye. O yani şeyi de TFF'ye de bir tebrik etmek lazım bence bu konuda. Çünkü yani olimpiyat, zolimpiyat yani çok kötü bir stattı. Bir de Ersin'e değinmek istiyorum.
Çok uzun süre sonra gol yedi. Bir penaltı golü yedi. Ben canı sağ olsun demek istiyorum. Bundan sonra yine bir 10 maç daha gol yemez. Böyle çok çabucak size de söz hakkı tanımak isteyerek Beşiktaş'ı böyle bir övmek istedim. Çakıyoruz ya gelene geçen hani.
Ben hemen hızlıca bir şey <laughs> söyleyeyim.
Çözüyoruz.
Ya Beşiktaş gerçekten bence ligde hani göze en hoş gelen futbol oynayan takım. Hani ya maçı izlerken diyorum ki bu adamlar bir şey yapıyorlar. Mesela hani Fener'in aksine işte Pelkas, Caner aç orta vur falan gibi bir taktikten ziyade gerçekten oynuyorlar yani. Ve ligin zaten en çok gol atan takımı açık ara farkla. Ya bence hani hak edilmiş bir oyun ve meyvelerini topluyorlar ama hani Beşiktaş'ın bu oyununa karşılık Fenerbahçe'de basıyor parayı adam getiriyor. Basıyor parayı adam getiriyor. Mesutlar işte Neo, Atilla, Szalai falan onlar bunlar daha gelir Fener'e de. Ben düşünüyorum geleceğini.
Alman gazetesinde, bugün Alman gazetesinde Alman ünlü bir gazetesi var.
Evet, buyur.
Bild. Yani biliyorsunuzdur yüksek ihtimal. Daha çok Erdoğan'a olan muhalefetiyle ünlüdür Türkiye'de.
Hı hı.
Onlar açıkladı. Mesut Özil'in maaşı 7,5 milyon euroymuş.
Evet, onu ben de okudum.
Göre yani.
Duymadım ben.
Mesut Özil'in maaşı Mezut 7,5 milyon euro.
Aha, ben de duydum.
Bakın.
Muhtemelen herhalde o parayı dışarıdan falan veriyorlar. Yoksa fair play falan geçmez yani, imkan yok. Bayağı sıkıntı yaratır. Furkan, senin de eklemek istediğin bir şey varsa alalım, sonra kapatalım diyor.
İşte ya bu konuyla ilgili bir şey söyleyeyim. İşte Acun'un platformunda belgeseli çekilecekmiş bilmem ne falan. O para bir şekilde gelir ona ya. <laughs>
3 bölüm Survivor çeker zaten çıkar o.
Aynen öyle. Çekiliş falan yapar bir yerde.
Maalesef işte Beşiktaş takımına da böyle güzel yatırımcıları davet <laughs> ediyoruz yani. Bu oyun için Sergen hocamıza bir meyve, bir transfer, bir tanecik verin bari. Vallahi adama yazık yani, bu kadar oynatıyor.
Yarış atı gibi yarış atı.
Talisca'yı astılar bitti yani.
O zaman videoyu burada kapatalım. Fener videosunda tekrardan karşınızda olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.